Merhaba hanımlar. Sizlerle bugün iki ters iki düz olarak başladığım ve ördüğüm, kullandığımız atkı ve bere yapımını göstereceğim. Şu şekilde gayet kolay, klasik, düz örgü modelidir. Başlıyorum arkadaşlar. Başlangıcımızı alıyoruz. Daha sonra 200, 2 ters olarak 200, 2 ters, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben 45 ilmek başladım. İsterseniz atkının enini kendiniz ayarlayabilirsiniz. 50 de olabilir. Biraz geniş istiyorsanız. Şapkada 80-85 ilmekle başlayabiliriz. Bu 3 ile 5 yaş grubu arası şapka ve atkı modelimiz. Gayet de basit. Yeni başlayanlar, öğrenmek isteyenler için de uygun. Bence en basit, en kolay tarifimiz, modelimiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şu anda yaptığım ilmekleri 2 ters, 200 olarak ördüm. Devam ediyorum. Tekrar burada bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen örneğimiz başlangıcı böyle. Çeviriyorum arkadaşlar. En baştaki şişimi her zaman örmeden alıyorum. Burası 100. Burası ters oluyor. 200, 2 ters olarak Bir atkıda uzun isterseniz 3 tane ip gidiyor. Şapkada bir tane ip gidiyor. Pomponlarını yapıyoruz. Pompon içinde bir ip. Takım yapmak isterseniz bu şekilde, ayrı ayrı örmek isterseniz, ayrı ayrı kullanmak isterseniz de her haliyle güzel bir model arkadaşlar. Evet. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz olarak modelimiz şu şekilde göstereyim. Böyle oluyor arkadaşlar. Pomponlarımız da bu şekilde uçlarına, şapkamızın ucuna yapıyoruz, üstüne. Ben gül yapmıştım daha önce. Bu senelerdir kullandığımız bir model arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.